Efendim merhaba. 20 Haziran 2022. Antalya Kumluca Gödene Altınyaka Köyü Akçağıl mahallesinden Antalya'ya gidiyoruz. Sizlere yolculuğumuzu aktaracağız. Yolculuğumuz tam çekim, hızlı kayıt, time lapse sistemiyle yapılacaktır. Şu anda hava sıcaklığı 23 derece burada. Rakım 1120 metre denizden yüksekliği. Yolda olan sürücü ve yolculara hayırlı yolculuklar. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz.
Yolumuzun bu kısmında gördüğünüz gibi Hisarçandır köyüne geldik. Sis var. Bu yaz ayında Karadeniz'de olan sis gibi sis var şu anda yolumuzda. Bakın etraf görünmüyor. Yolun bu kısmı yaklaşık 5 yıl önce yukarıdan gelen toprak kaymasıyla kapanmıştı. Karayolları onardı burayı. Bayağı bir uğraştı. Bir yıla yakın kapalı kaldı sanırım. Sonra yaptılar bu şekilde.
Evet efendim, Gödene Altınyaka Akçağıl mahallesinden Antalya Konyaaltı Hurma mahallesine gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 49 kilometre süren yolculuğumuzu 55 dakikada gelmiş bulunduk. Bu yol Antalya Kemer yolu. Şu anda o yola girdik. Dediğimiz gibi burası Hurma Mahallesi. Konyaaltı ilçesine bağlı Hurma Mahallesi. Buradan devam ediyoruz. Evet efendim, Antalya Kumluca Altınyaka Gödene Köyü Akçağıl Mahallesi'nden başlayan yolculuğumuz yaklaşık 62 kilometre sürdü ve yaklaşık 65 dakikada geldik. Şu anda sıcaklık 28 derece Antalya'da. Eski Sanayi Çarşısı civarındayız. Burada yolculuğumuz sona eriyor.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim, israf etmeyelim efendim.